Kocanla kavga edeceksin ama vazgeçilmez kadın olacaksın.
Bismillah.
Nasıl?
Üç konu var. Bakın üç madde halinde anlatıyorum. Bir, kadınların özellikle tartışmalarda erkeklerin çok dertli olduğu ve evlenecekse bile vazgeçtiği bir konu var. Fevrilik. Kadın çok fevri olabiliyor tartışmada. Şöyleydi böyleydi Allah belanı versin senin falan diye adamın üstüne inanılmaz bir şekilde hızlı bir şekilde giderek adamı bir anda dürtebiliyor, inanılmaz derecede ürkütebiliyor.
Selamun kavlen.
Benim karşılaştığım kadın bu mu gerçekten? Hani bu kadının içinden tartışmada başka birisi çıkıyor durumu olmayacak. Yani fevri olmayacaksınız. Bu çok önemli.
Mesela az önce söylediği gibi adam mesela çevrim içi WhatsApp'tan bana yazmıyor. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Heh.
Hani meşguldün sen, bak çevrim içisin, başkalarıyla yazışıyorsun.
Tartışmada tartışmada bu konu yok. Kesinlikle bu konu yok tartışmada. İkinci konu, daha önce yaşananları, aranızda daha önce olan gerginlikleri o tartışma konusuna dahil etmeyeceksiniz. Bir konu var mesela, değil mi? Yemek konusunda tartışıyorsunuz. Atıyorum şu anda. Yani bir, herhangi bir konu var. O konunun dışına hiçbir şekilde çıkmayacaksınız. Sadece o tartışma konusu konuşulacak. Çünkü erkek beyni şöyle. Biz çok detaylı ve kompleks düşünemediğimiz için bir konu varsa, bir vazo varsa biz sadece o vazoyu düşünüyoruz. Kadın diyor ki o vazoyu bıraksan geçen işte kapıyı da öyle kapatmıştın, işte masayı da şöyle çizdin falan filan. Adam bir anda diyor ki bu kadınla tartışılmaz. Dolayısıyla evlenilmez. Çünkü evlilikte tartışmalar olur. Erkek tartışmada kendisiyle belli bir seviyeyi koruyan kadınla evlenir. O konu dışına hiçbir şekilde çıkmayın ve üçüncü madde en önemlisi biliyor musun? Şahsi hiçbir laf etmeyin. Bak bu erkekleri çok yaralar.
O ne demek?
Konu şu değil mi? İşte sen zaten bilmem nesin, senin zaten kafan çalışmıyor değil. Hayatım bak şimdi elde etmek için, adamı perişan etmek için şu laf. Hayatım ben seni seviyorum, sen değerlisin ama bu konuyu çözelim. Bu konuyu çözelim. Senin sevgimden bağımsız bir tartışmamız var şu anda. Seni seviyorum, sen değerlisin ama bu konuyu çözelim dediğinde ne olur biliyor musun? Adam der ki konu falan yok, ben çözdüm bile.
Ne olur?
Senin dediğin gibi olsun. Her şey üslup. Üslup, üslup, üslup. Üslup çok önemli. Bakın üslupla, üslupla bir insanı resmen elinizin içine, avucunuzun içine alabilirsiniz.
Hiç böyle bir şey görmedim.
Tartışmalarda üslubumu nasıl ayarlayacağım dediğinizi biliyorum. Ayarlarsanız o adam sizin için her şeyi yapar. Deneyin görün.